Sol sol çapraz gidin. Ben yanlış pardon.
Komutanım.
Dur, kimdir o? Benim evladım, kumandanın. Ah canım kumandanım.
Çapraz. Düz.
Oradan dümdüz.
Aa!
Komutanım biri gitti.
<laughs> Aa, gülersen böyle işte. <laughs> Abi beni itiyorlar, abi beni itiyorlar.
Ya Allah, beni kim iteledi lan orada?
Abi beni itiyorlar. Beni itiyorlar.
Morlu doğmasa ne yapacağız?
Beni biri iteledi.
Buradan sonra balıklama gidemem, üzgünüm.
Allah.
Allah çok uzaktayım, yapmayın, çok uzaktayım.
Burcu abla atla.
Sağa dön orada, sağa.
Burcu abla atla.
Helalsin. Aa, oradan düz gitmek lazım ha.
Aha.
Eyvah.
Allah. Lan yanlışlıkla buldum yolu. Ah.
Eyvah. İler oradan gider.
Step burada dümdüz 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 dümdüz.
Dümdüz dümdüz dümdüz. Koşun la koşun.
Koşun lan! Herkes koşsun!
Haydi takım.
Tamam, her türlü geçtik ya, her türlü.
Güzel, bunu ben de yaptım. 20 puan. Temiz. Burcu Pıtırcık hala kötü mü durumlar ya bu haritada? <laughs> Burcu'ya baksana.
Evet.
Geliştirdin. Ama oradan zordan gidiyorsun. En sağdan gitsene.
Burcu abla <laughs> araya düşsen ne komik olur.
Yapıyor yapıyor.
Bas.
Bu sefer
Aradan düşse.
aradan giriyordu valla. Balıklama atlıyor ya.
Ben hep bekliyorum kendime.
Dalgıç giymiş balıklama atlıyor. Evet. Gözler bununla mı görecekti? <laughs> Hayır.
Ya bitiremedi de bitiremedi.
Göremedi.
Ama ilk defa bu kadar geldim.
Evet.
Vallahi helal olsun. Rekor olabilir.
Benim rekorum.
Kariyer rekoru.
Abla e-spor falan varsa yazıl sen.
<laughs>
<laughs> Yaptım.
Bitirdim ben. Bitiremedim. Bitirdim şimdi.
Vay be, sollandım.
Ben bitirdim.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ah be Selçuk abi.
Ah be abi. Pıtırtak kardeşim. <laughs> Yapma oğlum şu dansı ya. Gel, düşeceğim şimdi.
<laughs> Şans abi.
Yap dansını. Rüzgar
Ah.
<laughs> Yıkılmadım. Tut kardeşimin şu karizmaya bak ya, yürüyüşün endama bak.
Eyvallah abi, ben çaktım bir tane dansı. Bekle.